Hayırlı sabahlar. Adem Baba'yla Havva Ana'dan bu yana çok şeyler sö- söylendi sevda üzerine. Sayısız türküler yapıldı. Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin. Türlü masallar yazıldı. Kerem ile Aslı, Yusuf ile Züleyha gibi. Hepsi de dertli, hepsi de ayrılıklarla ızdırap dolu, gözyaşı dolu. Hani karabasan gibi insanın dünyasını karartan sıkıntılı şeylerdi. Bugün Barış kardeşiniz, Ferhat kardeşiniz sizlere yeni bir türkü söyleyecek. Çünkü Barış abim, sonra da Ferhat kardeşiniz gördü ki Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. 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 Kız dediğin nazlı olur, erkekse mangal yürek. Er kişinin yanında hatun gerek. Kız dediğin nazlı olur, erkekse mangal yürek. Er kişinin yanında hatun gerek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. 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 Kız olmazsa her kişi kolsuz kanatsız demek. Davul dengi dengine vurmak gerek. Kız olmazsa her kişi kolsuz kanatsız demek. Davul dengi dengine vurmak gerek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. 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 Ad Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Mercimek fırın yan yana, fazla söze ne gerek? Deli gönül sevdi mi istemez yorgan döşek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Kimi zeytin peynir yer, kimi baklava börek. Kimine saray dar gelir, kimine bir oda gerek. İki göz bir kulübe yeter Havva kızına. Ademoğlu kalender yiyeceği bir lokma ekmek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. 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 Ademoğlu kızgın fırın, Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu, Adem, A, Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Havva kızı mercimek, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın. Tanrı böyle buyurmuş, dünya böyle kurulmuş, her Ademoğluna bir Havva nasip olmuş. Tanrı böyle buyurmuş, dünya böyle kurulmuş, her Ademoğluna bir Havva nasip olmuş. Yedi iklim dört kuşak, İnanmazsan çık da bak. Yedi iklim dört kuşak, Nuh'un gemisi bile fırın mercimek dolmuş. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Kızdır nazdır bin altın azdır, oğlan bir oktur her evde yoktur. Kızdır nazdır bin altın azdır, oğlan oktur her evde yoktur. Ademoğlu kızgın fırın, kız Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Adem, Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. Kızdır nazdır bin altın azdır, oğlan bir oktur her evde yoktur. Kızdır nazdır bin altın azdır, oğlan bir oktur her evde yoktur. Ademoğlu kızgın fırın, Havva kızı mercimek. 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 Ademoğlu kızgın fırın.